Başlattım. İkinci soruda kalmıştık. Birinci soruyu dün uzun uzun anlatmıştım size. Güzel şirketinin iki bin on beş iki bin on sekiz yılları arasındaki gelir giderleri aşağıdaki çizgi grafiğinde gösterilmiştir. Buna göre toplam kar miktarını yıllara göre dağılımını gösteren daire grafiğini çiziniz demiş çocuklar. Çocuklar, dünkü bir soruyu canlı derste gösterecektiniz. Hatırlamadım o dediğini ama. Şimdi burada şöyle bir şey yapıyorum. Hemen kar miktarı, kar gelir eksi gider. Zaten şirket sürekli karda. Yeşil, kırmızı. Ha şeyi tamam tamam oğlum. Tamam. Hatırladım Yasin. Yasin az sonra göstereceğim oğlum. Hazır o malzeme. Daha doğrusu beraber yapacağız. Bir bekleyin. Az sonra göstereceğim. İkinci saatin ortasında onu yapacağım. Merak etmeyin. Bir de hatırlat Yasin. İyi hatırlattın oğlum, unutmuştum. Şimdi şuraya baktım. sekizden dört çıktı. iki bin on beşteki karım dört bin lira. Ondan sonra iki bin on altıdaki karım bakıyorum. Çocuklar evet bulanlar var. Ben bulamayanlar için şöyle tek tek göstereyim. beş bin T L nasıl buluyorum? altıdan bini çıkarıyorum. Şu aradaki farkla buluyorum çocuklar. Şu aradaki farkları buluyorum. dört bin T L, bin T L, beş bin T L. Şuraya geldim. Burada bayağı azalmış iki bin on yedi yılında. bin T L'lik bir karım var. Sonra şurada katlanmış. ikiden ona gitmiş. sekiz bin T L'lik bir kar yapmış. iki bin on sekiz yılında sekiz bin T L. Şimdi topladığımda ne yaptı? dokuz, dokuz daha on sekiz bin T L. Çocuklar, evet dokuz, dokuz daha on sekiz bin T L'lik bir e, karımız var. Şimdi biz bunları neyle göstereceğiz? Daire grafiğinde. Herkes burayı iyi dinlesin çocuklar. Önce uzun yoldan yapalım, sonra daha doğrusu önce kısa yoldan yapalım, sonra uzun yoldan anlatayım. Şu sıfırların Şu sıfırların bir anlamı yok benim için. Şunu on sekiz T L, sekiz T L, on T L, beş T L, dört T L gibi düşünebilirim. Herkeste olduğu için çocuklar. Aynı geçen yılki e, istasyon sorusunda olduğu gibi, kareköklü sayı istasyon sorusunda olduğu gibi herkeste olduğu için bunu böyle yapıyorum. Şimdi üç yüz altmış dereceyi on sekiz T L'ye dağıtıyorum. üç yüz altmış dereceyi on sekiz T L'ye. O zaman bir T L'ye yirmi derece. bir T L'ye yirmi derece. Çocuklar bunu bir daha şuraya yazayım. üç yüz altmış bölü on sekiz. Toplam kar on sekiz T L. O zaman T L başına yirmi derece düşüyor. bir T L için yirmi derece. Bu dediğim anlaşıldı mı çocuklar? bir T L için yirmi derece meselesi anlaşıldı mı?
Çünkü daire grafiği şuraya yazayım şöyle. Şu daire grafiği çocuklar biraz daha kalın yapalım görülsün. Şu daire grafiği çocuklar üç yüz altmış dereceye dağılır. üç yüz altmış dereceye dağılırken de on sekiz T L'yi üç yüz altmış dereceye dağıtacağız. Onun için T L başına kaç derece düştüğünü buluyorum. üç yüz altmışı on sekize böldüm, yirmi derece. Genelde soruları buradan çözeceğiz. Bunu iyi anlayın. T L başına yirmi derece. O zaman iki bin on beş dört T L idi. Kaç derece olur? Hemen yazalım. iki bin on beş dört T L idi. Kaç derece olur? Yaz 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 yaz. Gelsin cevaplar. Anlayanı anlamayanı bir görelim. seksen derece olur. Doğru. iki bin on altı kaç derece olur? Derece başı şey T L başı yirmi dereceydi. yüz derece olur. Çocuklar hemen burada şu az sonra söyleyeyim onu. iki bin on yedi yirmi derece bir olduğu için iki bin on sekiz ne oldu? yüz altmış derece. iki bin on sekiz yüz altmış derece oldu. Çocuklar çizmiyorum. Zaten çizemem de açık söyleyeyim. Ee, ama en büyük pay iki bin on sekize ait. Şuna da dikkat etmenizi istiyorum. Bakın gereksiz bir bilgi. beş dördün dört diyor ki ben ve benim çeyreğim beş yaparız. Ben ve benim çeyreğim dört ve bir. Aynısını seksen de söylüyor. Ben ve benim çeyreğim seksen ve yirmi yüz yaparız. seksen ve yirmi yüz yaparız. Hareket tarzı aynı. Bakın yüz yirminin beş katı beş bin T L bin T L'nin beş katı. sekiz bin T L bin T L'nin sekiz katı yüz altmış derece yirmi derecenin sekiz katı. Ayrıca bir gereksiz tespit daha söyleyelim. O da şu olsun kıymetli gençlik. Çocuklar yüz seksen derece. Bakın bin, sekiz bin, bin daha dokuz bin yarısı yüz seksen derece. Yukarısı da öyle. beş bin, dört bin daha dokuz bin. yüz seksen derece yarısını kaplıyor bunlar. Bunları da ekstradan söylemek istedim bununla ilgili. Örnek soruların hepsini çözeceğim Ersin. Şurayı bitireyim de oğlum. Örnek soruların hepsini çözeceğim. Merak etmeyin. Hocam neden üç yüz altmışı on sekize böldük? on sekiz nereden geldi? Şimdi ajan toplam gelirimiz on sekiz bin T L ya, toplam karımız. Toplam karımız on sekiz bin T L. Ben bu karı üç yüz altmış derecelik grafikte yıllara göre göstereceğim. Yıllara göre gösterebilmek için hatta şöyle yapayım. yüz altmış derece şöyle yüz seksenden biraz az. Şu yüz altmış dereceyi kime verdik? iki bin on sekize verdik. iki bin on sekiz yüz altmış dereceyle gösterildi. İşte yirmi derece iki bin on yedi şurası yarısını kaplayacak. yirmi derece iki bin on yedi. Sonra yüz derece Neresiydi? iki bin on altı. yüz dereceyi nasıl yapalım? Ee, doksandan biraz fazla yapalım. doksan olsa şöyle olurdu. Şöyle bir şey. Şurası yüz derece olsun. yüz derece iki bin on altı. Şurada iki bin on beşe ait grafik. Orası da seksen derece yaptım. Çocuklar şimdi burada niye on sekize böldüm? Toplam karımız on sekizdi. Ee, bir T L üzerine düşen açıyı bulmak istedim. üç yüz altmışı toplam açımız üç yüz altmış derece olduğu için üç yüz altmışı on sekize böldüm, yirmi derece bir T L için. Aslında bin T L için de ben sıfırları sildiğim için bir T L için dedim. Şunda kaç tane bir T L var? dört tane var. O zaman dört ile yirmiyi çarptım seksen. Şunda beş tane var. beş ile yirmiyi çarptım yüz. Şunda e, bir tane var. bir ile yirmiyi çarptım yirmi. Şunda sekiz tane var. sekiz ile yirmiyi çarptım yüz altmış derece yaptım. Bu tamam. Aslında bunun uzun yolu şu. Uzun yolu şu. Şurayı bir sileyim. Onu da görmek isteyenler için anlatayım. Normalde çocuklar bu soru şöyle çözülür. Yani klasik yöntemi şudur. Klasik yöntemi. Denir ki üç yüz altmış dereceyi paylaştırıyoruz ya. on sekiz T L'nin dört T L'si iki bin on beş ise on sekiz T L'nin dört T L'si iki bin on beşte üç yüz altmış derecenin kaçı? X. Oran orantı kurulur. on sekizde dört ise üç yüz altmışta kaç? Gene hafiften teknik adam şunu yapar. yirmi katı der. Şunun da yirmi katını alır, sekseni bulur. Ya da daha da uğraşmak isteyen, biraz daha zayıf düşünmek isteyen de şöyle yapar. Sadeleştirir, içler dışlar yapar, bilmem ne yapar ama cevabı bulur. on sekizde dört, bu iki bin on beşi bulur. Sonra der ki on sekizde sekiz ise en azından iki katı deyip bitirebilirdi. yüz altmış yani direkt e, iki katı deyip bitirebilirdi. Onu da görmedi. on sekizde sekiz ise üç yüz altmışta A'dır deyip yirmi katı yirmi katı yüz altmışı bulabilir. Çocuklar bu da iki bin on sekizi verir. Diğerleri de aynı mantıkla çözülür. Bu da uzun yöntem, orantı yöntemi. Çalışır mı? Çalışır. Ciddi vakit kaybettirir. Evet, bir de on sekiz binle uğraşanlar çıkabilir. Buna dikkat etmek lazım. Çocuklar buraya kadar tamam mıyız? Çocuklar o kadar çok yöntem var ki hani ben geçen yıllarda yani hep öğrencilere muhatap olduğumuz için şunu söyleyenler oldu. Sınava hazırlananlarla muhatap olunca garip şeyler çıkıyor ortaya. Be- belki hoşunuza gitmeyebilir. Mesela çok farklı fikirler var. Adam diyor ki hocam diyor şu ikisinin toplamı yarısı zaten diyor. yüz seksen derece. Yarısı. Yani bunlar yüz seksen dereceyi paylaşacaklar. Nasıl paylaşırlar? Biri diğerinin sekiz katı olacak şekilde paylaşırlar. yirmiye yüz altmış.
Bitti. yüz sekseni dokuza böldük. Biri diğerinin sekiz katıysa dokuz pay var ortada. Bir pay sekiz pay. Toplam dokuz pay. yüz sekseni dokuza böldüm yirmi derece. Diğeri de yüz altmış derece. Yani bir sürü yöntem var. Aşağıya geldim. Ama yeter ki ezberlemeyin. Düşünmeyi öğrenin, işi bitirirsiniz. Çocuklar az sonra mesela e, o, o dün gösterdiğim soruya benzer soru da çıkacak. Yanda verilen daire grafiği Samet, Samet Bey'in Kasım ayı maaşından yapılan harcamaları göstermektedir. Mesela açıları vermiş. Gıda ve eğitim harcamaları birbirine eşit olup kira harcaması bin iki yüz T L'dir. Çocuklar bakın şimdi. Şurayı bin iki yüz yapıyorum. Bana hemen bir yorum yapacak olan var mı? doksan derece bin iki yüz. doksan derece bin iki yüz. Yorum. Evet, Yasin Heybetli'den geldi bir yorum. Dicle'den geldi. Zeynep Nur Kalın. Zeynep Doğan. Rümeysa Postçu. Numan. Havin. Furkan Allaç. Ersin İpek Boyar. Aynen öyle. Güzel. Bakın şimdi çocuklar. Normalde ben şunu anlıyorum. doksan dereceye bin iki yüz T L düşmüşse şeklin tamamı üç yüz altmış derece. üç yüz altmış dereceye dört bin sekiz yüz T L düşer. Yorum yazan arkadaşlarım da şunu yazdılar. Hocam maaşının çeyreği bin iki yüz lira. doksan derece çeyrek demek. Dün anlatmıştım ya. Dörtte bir. Hemen notumu alıyorum. doksan derece daire grafiğinin dörtte biriydi. Bunları böyle seri hale getirmem lazım. Şimdi gençler e, şunlar eşitti. E, topluyorum. Bakın gerek de yok aslında da toplayalım. yüz yirmi doksan daha onu yüz yirmi doksan daha iki yüz on, otuz daha iki yüz kırk, üç yüz altmıştan iki yüz kırk çıkardım yüz yirmi. Şuraya altmış altmış paylaştırdım. altmış altmış paylaştırdım. Şimdi sütun grafiğini de gösterin diyor çocuklar. Vakit kaybetmeyeceğim. Ben fiyatları yazıp devam edeceğim. Kira bin iki yüz, faturaları kim yazıyor? Faturaları ne kadar? Yasin Heybetli yazdı. Ersin İpek Boyar, Rümeysa Postçu, Havin Polatlı, Elif Aksu Kör, Numan, Görkem Enes, Alara yanlış mı oldu? Bakayım. Mustafa Emir. Şimdi çocuklar yüz yirmi derece üçte biri demek değil mi? üç yüz altmışın üçte biri. O zaman dört bin sekiz yüzü üçe bölüyorum bin altı yüz T L. Burası bin altı yüz T L.
Çocuklar bir şey daha söyleyeyim. Bir şey daha söyleyeyim. Normalde bunu şuradan yaparlar. Klasik çözenler. üç yüz altmışta yüz yirmi ise dört bin sekiz yüzde kaçtır? İçler dışlar. Şurayı bir yaparız. Şurayı üç yaparız. dört bin sekiz yüzü üçe bölüp bin altı yüz buluruz. üçte birini aklınıza tutarsanız direkt bitirirsiniz. Ee, bir, bir, bir gereksiz bilgi daha vereyim. yüz yirmi doksan için ne der? Ben ve benim üçte birim değil mi? doksan ve otuz. Ben ve benim üçte birim. doksan ve otuz yüz yirmi yaparız. bin iki yüz de aynı şeyi söylüyor. bin iki yüz ve dört yüz. Ben ve benim üçte birim bin altı yüz yaparız. Ben ve benim üçte birim. Hayır, doksan için konuşuyorum. Dörtte biri değil. doksan için konuşuyorum. doksan diyor ki ben ve benim üçte birim yüz yirmi yaparız. doksan ve otuz. bin iki yüz ve dört yüz. Devam ediyorum. otuz dereceye geldim. otuz dereceyi bulmak için doksan derece bin iki yüz ise otuz dereceyi üçe bölüyorum. üçe bölüyorum dört yüz T L. Ya da yüz yirmi derece bin altı yüz ise dörde bölüyorum otuz derece dört yüz. Bir şey sorayım bakalım. Uzun yoldan gidelim. Gereksiz yoldan gidelim. otuz derece üç yüz altmışın kaçta kaçıydı? otuz derece üç yüz altmışın kaçta kaçıydı? Güzel yazanlar var. on ikide biriydi çocuklar. on ikide biri. Evet, on ikide biriydi. dört bin sekiz yüzü on ikiye bölersem de dört yüz yapar. Aynı mantık. Hemen gıdayı bulmak için tasarrufun iki katını alabilirim. Faturaların yarısını alabilirim. sekiz yüz T L. Eğitimde sekiz yüz T L. Çocuklar bunları sonra şöyle sütun grafiği haline getirebilirim. Oraya girmiyorum. Sütun grafiği haline getirebilirim. Şimdi buraya kadar sorusu olan var mı çocuklar? Hocam buraya kadar sıkıntı yaşadım, şöyle bir yer oldu dediğiniz bir şey var mı? Yok. Tamamdır. Bunu da söyledikten sonra başka söyleyecek bir şeyim var mı diye bakıyorum. Farklı söyleyeceğim bir şey yok. Grafik çizmek kolay. Onunla vakit e, kaybetmiyorum. Çocuklar şu an tam artık Milli Eğitim'in istediği yere geldik. Konu olarak burada olmamız lazım. E, yetiştik. Sıkıntımız yok. Şimdi bir gençlik kampında on iki saat boyunca yapılan olan e, yapılacak olan etkinlik programlarının sürelerine göre dağılımı ve çocuklar bu soru dün gösterdiğim soru vardı ya. Atasporlarımız. Evet evet onun taklidi olan bir soru. Şu ekranı bir tam ekran yapalım. Biz niye böyle çalışıyoruz ya?
Şimdi onun taklidi olan bir soru. Evet, hepsini sığdırdık. Ama bu tabii öyle teknik çözülecek bir soru değil. Bunu biraz uzatmamız lazım. Çünkü olayı anlamamız lazım. Ama faydası olacak. Şu açıları tekrar konuşacağız sizinle. yirmi beş derece mesela ne yapacağız, ne edeceğiz yirmi beş derecede? Onları bir konuşalım. Ee, bu daire grafiğine uygun on iki saatlik etkinlik akış programını gösteren aşağıdaki tabloları doldurunuz. on iki saat. Çocuklar şimdi üç yüz altmış dereceyi on iki saate dağıtacağım. üç yüz altmış dereceyi on iki saate dağıtacağım. Her saat, her saat kaç dereceyle temsil edilir? otuz dereceyle temsil edilir. Saat başına düşen derece miktarı. Bakın üç yüz altmışı on ikiye bölüyorum. Saat başına otuz derece. Notumu alıyorum şuraya. Saat başı derece. Bir saat otuz dereceyle temsil edilmeli. Anlaştık mı çocuklar buraya kadar? Evet. İstiyorsanız dakikadan da gidebilirsiniz çocuklar. Dakikayla da yapabilirsiniz. Mesela on iki saati dakikaya çevirirsiniz. yedi yüz yirmi dakika yaparsınız. Oradan derece başı düşen dakikadan daha da kolay gidebilirsiniz. Kafanız karışır mı bilmiyorum ama derece başı düşen dakikadan da rahat rahat gidebilirsiniz. Şöyle yapalım. Hatta dakikayla gidelim, durun. Ee, otuz derece mesela şurası bir saat sürecekmiş. Ama yirmi derece bir saatten az olacak. Dakikayla belirtmem gerekecek. Onun için ben de dakikaya geçiriyor, geçiyorum. Şöyle yapıyorum. Diyorum ki on iki saat on iki çarpı, evet öyle de olur oğlum. on iki çarpı altmış yedi yüz yirmi dakika dedim. yedi yüz yirmi dakikayı üç yüz altmış dereceye dağıtıyorum. Bu sefer derece başı dakikayı bulayım. Yani büyüğü küçüğe bölüyorum çocuklar. Genelde amacım o. Büyük bölü küçük. Derece büyükse dereceyi yukarı yazıyorum. Ee, diğeri büyükse diğerini yukarı yazıyorum. Bu sefer yedi yüz yirmi büyük. yedi yüz yirmiyi üç yüz altmış dereceye dağıtıyorum. Derece başına iki dakika. Şuraya yazıyorum. Derece başına. O zaman şu program otuz dakika. Bir nolu program. Derece başına iki dakika, on beş derece otuz dakika. Dediğimi anladınız mı çocuklar? Evet. Şimdi hemen devam ediyorum. O zaman bu program dokuz dokuz otuz arası. Birinci etkinlik, birinci etkinlik dokuz dokuz otuz arası e, devam edecek. Şimdi bir sonraki programa geçiyorum. Derece başı iki dakikaydı. O zaman şurası yirmi dakika sürecek.
yirmi dakika sürecek. O zaman dokuz otuzdan dokuz elliye, dokuz otuz, dokuz elli diye yazıyorum çocuklar. Sığdırmaya çalışıyorum. Devam ediyorum. üç nolu program kaç dakika sürecek? üç nolu program derece başı iki dakikaysa kırk dakika sürecek. Güzel. dokuz elliden nereye kadar? on otuza kadar. kırk dakika. Siteme geldik. Ee, bu altmış dakika, bir saat. Yani on otuzdan on bir otuza. Devam ediyorum. Öğle yemeği beş nolu program. yirmi beş derece elli dakika. elli dakika sürecek. Nerede başlar, nerede biter yazabilirsiniz. on bir otuz, on iki yirmi. Ee, bir saat olsaydı on iki otuz olurdu. on dakika geriye çektim. Altıncı, altıncı etkinliğim tiyatro etkinliği kırk dereceydi. seksen dakika. Şunun iki katı seksen dakika, bir saat yirmi dakika. on iki yirmide başlattım. Aynı sayısal denemesi gibi. on iki yirmide başlattım. on üç kırkta bitirdim. Paintball'u on üç kırkta başlattım. on beş dereceydi. otuz dakika. Nerede bitiririz çocuklar? on dört on yazdım. Devam ediyorum. Ee, Orienteering on dört on. Bir kere benim de oynamışlığım var bu orienteering'i. Kayboluyordum az kalsın. on dört on. Şimdi e, yirmi beş derece elli dakikaydı. Nerede biter çocuklar? on beşte biter. Çocuklar bu önemli. Bunu, bunu tam anlamamız lazım. on beşte biter. Ee, serbest zamana geldim. dokuz nolu etkinlik kırk beş dereceydi. kırk beş derecemiz kaç dakika? doksan dakika, bir buçuk saat. doksan dakika on beşte başlattım. on altı otuzda bitirdim. Devam ediyorum. Akşam yemeğini on altı otuzda başlattım. seksen dakika sürdürdüm. on yedi ellide bitirdim. Ee, bitiyor. Sinemaya geldik. on yedi ellide başlattım. on birinci etkinlik doksan dakikaymış sinema. Bir buçuk saat. Nerede biter çocuklar?
on dokuz yirmi mi? Bilmiyorum ki oğlum. Belki bir sistem kurmuşlardır izlemek için. on dokuz yirmide bitirdik. Konsere geldik. on dokuz yirmide başlattım. Hiç durmuyor bu adamlar. O da yüz dakika sürecekti. yüz dakika. Ee, evet. yirmi bir. Zaten on iki saatlik bir program olduğu için saat dokuzda başladıysa sabah dokuzda başlayan program akşam dokuzda bitti. Buna da özellikle dikkat çekmek lazım diye düşünüyorum. Onu da söyledikten sonra çocuklar bir daha şu baştaki mantığı bir daha anlatıyorum çocuklar. O önemli. Çocuklar on iki saat boyunca dediği için on iki ile altmışı çarptım, yedi yüz yirmi dakika yaptım. yedi yüz yirmi dakika yaptım. Sonra hep şunu unutmayın çocuklar. Ezbere de aklınızda kalmasın, mantığını anlayın. Büyük bölü küçük yapayım ki buçuklu da olabilir, problem değil de yani. Ee, biz yedi yüz yirmiyi süreyi derecelere dağıttık. yedi yüz yirmiyi derecelere dağıttık. Her dereceye iki dakika düştü. Her dereceye iki dakika düşünce şunları çok rahat bulabildim. Şunların kim olduklarını çok rahat buldum ve tabloyu böylelikle doldurdum. Çocuklar aynen öyle oğlum. Ezberlemeden ezbere bilelim burayı. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Ee, şimdi bu da herhalde evet son faaliyetimizmiş. Kavratan testlerle çocuklar bak güzel yerlere atıfta bulunuyor. Şu daire grafiğinde yüzdelik dilimler çocuklar çok sorulur. Hem daire grafiği var hem de içinde yüzdelikler var. Derece değil bakın yüzde yirmi beş. O sorular bizim için çok önemli olacak. Mesela birinci soru dereceyken üçüncü soru yüzdelik dilimler. Bu kıyaslamayı da iyi öğrenmeniz lazım. Hemen başlıyorum. Bir kümeste bulunan hayvanların e, sayılarına göre dağılımını gösteren daire grafiği aşağıda verilmiştir. Hemen çocuklar şu verilmeyen açıyı bulun. Güneş sızıyordu meselesi. Bazen gerek olmaz ama çoğunlukla gerek olur. yüz doksan yüz yetmiş. Çocuklar burada da gereksiz bir şey daha söyleyeyim. Geçen yılkiler kullandı. Bu söylediğimizi kullandılar geçen yılkiler. Şimdi ben şöyle bir şey söyledim. Mesela şöyle olsaydı yüz seksen dereceydi. Bakın şöyle ikiye bölseydi ok görünüyor değil mi? Çocuklar şu ışın görünüyor mu? Evet. yüz derece olmak için şu yukarısı da yüz seksen dereceydi. Şu yüz derece olunca şu adamdan on çaldı, yüz yetmiş oldu. Yani toplayıp çıkarmaya gerek yoktu aslında. Yani direkt buradan yakalayabilirdim. yüz seksenden on çıkarabilirdim. Tabii size kalmış. Bunu da söylemiş oldum. Devam ediyorum çocuklar yoluma. Şimdi şurada Ee, kümeste bulunan tavukların sayısının ördeklerin sayısından o çok önemli bir soru. Şimdi şurayı yüz yetmiş derece buldum. Tavukların sayısı ördeklerin sayısından otuz beş fazlaysa, evet Numan, Ergin, Ersin, doğru, doğru, doğru. Yazdıklarınızın çoğu doğru. Hata göremiyorum. Arkadaşlarına çocuklar şunları söylüyor. Hocam tavuklar ördeklerden yetmiş derece fazla. Tavuklar ördeklerden yetmiş derece fazla. O zaman diyorlar ki yetmiş derece otuz beş hayvana denk geliyor. Yani derecenin yarısı. Derecenin yarısı. Dur Mustafa, orada bir soru soracağım. Şimdi o yazdığın güzel. Derecenin yarısı yaptım. Bize neyi soruyor? Kaç tane hindi? Hindi sayısı kaç? Hindi kırk beş. Derecenin yarısı. Hiç hesaplamadık. kırk beş derece. Tamamı yüz seksen. üç yüz altmışın yarısı. Tamamı üç yüz altmış olduğu için yüz seksen. Ya da ne bileyim kırk beşin dört katı alabilirim. Çocuklar bakın bu konuyu anlamamazlık yapmayın. Mutlaka anlayın. Her sene soru gelir ve basit soru gelir. Kaçırma lüksümüzün olmadığı bir yerden bahsediyoruz. Şimdi e, bir şey söyleyeceğim. Burada hayvan başına kaç derece düşüyor? Önce bir kolay soru soralım. Hayvan başına kaç derece? Hayvan başına iki derece. Peki derece başına kaç hayvan? Derece başına kaç hayvan? Yarım hayvan. Evet, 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 evet. Bakın çocuklar, derece başına yarım hayvan, hayvan başına iki derece. Bu cümleyi iyi anlayın ha. yetmiş derecenin yarısını hayvan olarak alıyoruz. otuz beş hayvan. Hayvan sayısının iki katını derece olarak alıyoruz. Bu, bu çok çok önemli. Soru iki. Şimdi bir simitçi, bu dersten kopanlar niye kopuyor ki? Bir simitçi sepetinde bulunan simitlerin elli tanesini sabah, on beş tanesini şurada var çocuklar. Geri kalanını da akşam satmıştır. Ee, simitlerin dağılımını gösteren tablo veya grafiklerden hangisi yanlıştır? Şimdi elli tanesini sabah, on beş tanesini öğlen. Adana doğru. Şimdi e, toplam kaç tane satmış? doksan tane satmış. O zaman simit başına kaç derece düşüyor çocuklar?
doksan tane derece değil. Simit başına dört derece. üç yüz altmışı büyük olanı dağıtmaya çalışıyorum genelde. üç yüz altmışı doksana bölüyorum. doksan simide. Her bir simide dört tane derece hediye ediyorum. Her simit için. Her simit için dört derece hediye ettim. Ben simitlere her zaman derece veririm. Bu hediyeyi severim. dört derece verdim. O zaman sabah dört ile çarptım. dört ile çarptım iki yüz derece. Öğleni dört ile çarptım altmış derece. Akşamı dört ile çarptım yüz derece. Bu da doğru. Hangisi yanlış çocuklar? Denizli mi?